X y'den küçük, y de sıfırdan küçük arkadaşlar. Bakın ise x artı y eksi kök içerisinde x kare artı y kare eksi 2xy artı mutlak değer içerisindeki x ifadesi neye eşit? Bakın şunu kopyalayalım. Şuraya yapıştıralım. Şunu da alalım. Şöyle yukarıya alalım arkadaşlar. Bakın şuradaki ifade x eksi y'nin karesi arkadaşlar. Bakın şurası. Şurası x eksi y'nin karesi, parantez karesi. Bakın köklü ifadelerde bakın şurası kök derecesi çift olduğu için bu mutlak değer içerisinde çıkar. Bakın yine şurası mutlak değer. Şuradaki ifadeler olduğu gibi arkadaşlar. Eşittir. Şurası x artı y. X artı y eksi mutlak değer içerisinde x eksi y. Bakın şuradaki kareler kökün derecesi 2 olduğu için birbirini götürdü arkadaşlar. X eksi y artı mutlak değer içerisinde x arkadaşlar. Şimdi bakacağız. Bakın şu kısma bakacağız. X eksi y bakın sıfırdan küçük olduğu için yine küçükten çıkarttığımız için arkadaşlar bakın x y'den küçük olduğu için burası eksi olur. Eksi şurası yine şurası da eksi arkadaşlar. Bakın şöyle. Şu kısımları şöyle de gösterebiliriz arkadaşlar. Şöyle gösterelim. Şurası eksi. Şurası eksi. Eşittir diyelim. Bakın şurası x artı y. Aynen alırız. Bakın eksi ile eksisini birbirini götürür arkadaşlar. Bakın eksi ile eksinin çarpımı artı olur. Yine x eksi y olarak çıkartırız. Artı x eksi y olarak çıkartırız. Şurası da yine eksi olduğu için eksi ile çarptığım zaman eksi ile artının çarpımı eksi olur. Eksi x arkadaşlar. Bakalım şuradaki x ile Şuradaki x birbirini götürür. Yine şuradaki y ile şuradaki y birbirini götürür. Sonucumuz x kalır arkadaşlar. Bakın şuradaki x kaldı sadece. Eşittir x. Diğer örneğimiz bakın a küçük x'ten, o da b'den küçük arkadaşlar ise şuradaki işlemi yapacağız. Şunu kopyalayalım. Şuraya yapıştıralım. Bakın x eksi a, bakın x a'dan büyük olduğu için şurası pozitif. Şurası pozitif. B eksi x yine bakın b x'ten büyük olduğu için yine burası pozitif. A eksi b, bakın a b'den küçük olduğu için burası negatif. Şurası eksi. A eksi x, bakın a x'ten küçük olduğu için yine burası negatif arkadaşlar. Şurası eksi. Şimdi yapalım. Bakın artı olduğu zaman aynı çıkar arkadaşlar. X eksi a. X eksi a. Bakın şurası artı, artı ile eksinin çarpımı. Şurası eksi, eksi olarak dağıtırız arkadaşlar. Eksi b. Eksi ile eksinin çarpımı artı, artı x. Bak yine şurası artı, şurası eksi olduğu için eksi ile çarparız arkadaşlar. Eksi a. Eksi ile eksinin çarpımı artı, artı b. Şurası eksi ile çarparız arkadaşlar. Eksi a artı x olur. Şöyle diyebiliriz. X eksi a. Şimdi bakalım. Eksi a, eksi a, eksi b artı b. Bakın şuradaki b'ler birbirini götürür. Artı b eksi b. 2x eksi 2a eşittir.
2x eksi 2a bölü x eksi a. Bakın burada iki parantezini alabiliriz. İki parantezini alırsak şurası x eksi a olur. Şöyle yapalım. İki parantezinde şurası x eksi a. Şurada x eksi a'lar birbirini götürür arkadaşlar. Sonucumuz 2. Diğer örneğimiz. Bakın x sıfırdan küçük, y sıfırdan büyük arkadaşlar. Şuradaki işlemleri yapacağız. Şunu kopyalayalım. Şunu da alalım. Bakın y artı 1. Bakın y pozitif olduğu için y artı 1 yine pozitif olur. Şurası pozitif. X eksiye bakın x negatif arkadaşlar. Negatiften pozitifi çıkartırsak şurası negatif olur. Eksi. Bakın y pozitif olduğu için 4y artı 3 de yine pozitif olur. Şurası pozitif. Şimdi yapalım. Şurası pozitif olduğu için 3y artı 3. 3y artı 3. Şurada bakın eksi ile çarparsak eksi ile artının çarpımı eksi olur. Eksi x artı y. Eksi x artı y. Şurası artı ile eksinin çarpımı yine eksiyi dağıtmak zorundayız arkadaşlar. Bakın artı ile eksinin çarpımı eksi. Eksi 4y. Eksi 4y. Eksi 3. Bakalım burada 3'ler birbirini götürür. 3y artı y eksi 4y. Bakın şu ikisinin toplamı 4y. Şurası da eksi 4y. Y'ler de birbirini götürür arkadaşlar. Bakın şöyle 3y ile şuradaki artı y 4y olur. Şuradaki eksi 4y ile birbirlerini götürürler. Sonucumuz eksi x kaldı arkadaşlar. Bakalım. Sadece eksi x kaldı. Eşittir eksi x.
Diğer örneğimiz, şunu kopyalayalım. Şunu da alalım. Bakın A sıfırdan küçük. Şurası eksi olur. Burası eksi. Eksi 3A olur burası arkadaşlar. Bakın eksi A, eksi 2A şöyle yapalım. Şurası da yine eksi 5A. Bakın burası eksi olarak çıkar. A sıfırdan küçük olduğu için. Burası eksiyle çarpmamız gerekiyor. Şöyle yapalım. Eksi, şurası eksi A, eksi 2A. Şurası da eksi A. Şöyle. Bakın yine burası eksi 5A olarak çıkar arkadaşlar. Eksi ile artının çarpımı eksi 5A. Bakın eksi ile artının çarpımı eksi 5A eşittir diyelim. Şurası eksi 3A. Eksi 6A. Bakın şuradaki kural gereği, bakın şuradaki kural gibi şunu şöyle yazabiliriz arkadaşlar. Bakın mutlak değeri bölümün dışına çıkartabiliriz tek tek bölmek yerine. Şöyle yapabiliriz. Eşittir. Mutlak değer içerisinde eksi 3A bölü eksi 6A. Bakın burada A parantezini alırsak A'lar birbirini götürür. Şurada eksi 3 ve bölü eksi 6. Bakın yine eksiler birbirini götürür. Sonucumuz 1 bölü 2 olur arkadaşlar. 1 bölü 2. Diğer örneklerimizi diğer videolarda çözelim.